Herkese merhaba değerli yoldaşlar, arkadaşlar, kardeşler. Bir arkadaşım bir tanesi abi Antalya'daki emlak piyasasını da bir araştır. Bizim de bir ev alma niyetimiz falan var demişti. Değerli arkadaşlar, yanımda abim var. O bitirdi inşaatını. Şu an iskan aşamasında inşaat. Ve size bu inşaatı göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Eğer kimin ihtiyacı varsa videonun altında telefon numarası ve konumu var. Ona göre arayın, sorun, soruşturun. Almak isterseniz de arkadaşlar videoyu gösterin. Selamımı söyleyin. Size iyi bir indirim yapar. Fiyatlarını da biraz sonra kendisi size söyleyecek değerli arkadaşlar. Başlayalım. Abimizin ismi Hakan. Sağlamlar Sigorta'nın sahibi arkadaşlar.
Merhabalar.
Ayrıca finans işi de yapıyor, inşaat işi de yapıyor. Sağlamlar Sigorta yazarsanız zaten kendisini Google'dan da görürsünüz. Her yerden görürsünüz.
Aynen.
Araba sigortacım benim.
Aynen. Aynen.
<laughs> Abi niye indirim yapmıyorsun sen ya?
İnşallah başvuruları değerlendirelim. <laughs>
Arkadaşlar yeni benim arabaya sigorta yaptı. Neyim varsa hepsini aldı. Şikayetçiyim. Değerli arkadaşlar şurası inşaatın girişi. Güvenpen İnşaat yazıyor ya. Bu Güvenpen'de senin kuzenin mi?
Kuzenim. Birlikte çalışıyoruz, evet.
Birlikte çalışıyorsunuz. Birlikte yapıyorsunuz. Arkadaşlar girelim şöyle bir. Önce bir giriş katlarına bakalım. Abi buralar nasıl açılıyor?
Kilitler yukarıda.
Ha, yukarıda mı? Hemen çıkalım o zaman. En yukarıdan dubleksten başlayalım. Buralarda asansör yok değil mi abi?
Asansörümüz yok bu projede.
Üçüncü katta.
Evet, 3 katlı olduğu için asansör mecburiyeti yok. Biz de dairelerimiz geniş kalsın diye asansör koymadık. Normalde 550 bin lira maliyeti vardı bize.
Anladım. Burası ortak alan mı abi?
Burası ortak alan tabii, klima yerlerimiz.
Anladım.
Diğer dairelerimize klimalar buradan dağılacak. Yani bütün sistemi çekildi.
Çok güzel elektrik şeyi de var burada.
Mülk sahiplerimiz evet. Hepsi tamamen.
Onu iyi düşünmüşsün usta.
Aynen.
Şimdi klima motorları adamlar balkonun içine koyuyorlar zaten. Bir de cam balkon kaplattıkları zaman rezalet.
Tabii tabii. Yani bir de herkes istediği yere klima koyamayacak.
Öyle mi?
Bizim çektiğimiz yere koyacaklar doğal olarak.
Süper. Yani 1, 2, 3.
Yani görüntü kirliliği kaybolacak. Klima motorları binanın etrafında gezmeyecek yani.
Süper yani. O da güzelmiş abi. Giderleri de var orada.
Aynen.
Çok güzel, müthiş. Arkadaşlar söylediğim gibi bina, şurada da dolaplar var arkadaşlar. İşte ayakkabılıklar falan, bunu çok iyi düşünmüş bak. Helal olsun.
Evet. Ondan kaçmadık abi.
Koridorlarda en azından <laughs> ayakkabı kokusu olmayacak.
Aynen. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde insanlar ortak alanda ayakkabı bulundurmayacak. Buralar kişilerin ayakkabılarını koymasını ve şuraya kirli gözükmesini engelleyecek.
Vallahi çok güzel abi. Helal olsun. Helal olsun abi. Burada da var balkonumuz.
Evet.
Açsana abi. Onu da bir görelim.
Aynen.
Arkadaşlar burada da var balkon.
Aynen.
Burada da
Klimalarımız da buradan.
işte klima şeyleri de buradan.
Aynen.
Bunun boruları yok mu abi?
Var, boruları komple çekilik abi.
Ha, şeylerin altında.
Saklamışlar zaten. Hı.
Çok güzel. Şimdi değerli dostlar, arkadaşlar şöyle bir giriş yaptık salona. Salon arkadaşlar gayet de mükemmel, güzel, büyük. Dolapçılar yeni gitti, biraz kirli etraf. Temizlikçiler ne zaman giriyor abi ya?
Aa, en kısa zamanda temizlettirdim.
Vallahi şu koca koca şu şeyler çok hoşuma gitti benim. Gerçekten de çok güzel.
Evet, elektrikli panjurlarımız.
Şu an elektrik yok. Gerçekten de büyük şeylerin hoşuma gitti. Şunlar bayağı bir hani karşısı açık olsaymış daha da bir net olacakmış ama şu tarafı olay olmuş.
Evet.
Çok güzel bir şey. Yani çok güzel abi. Aşağıda arkadaşlar ufak da olsa bir balkonu var buranın. Şimdi şuranın konumunu istersen yukarı katta söyleyelim abi konumunu.
Aynen. Konumunu yukarıda söylüyorum.
Hemen şöyle ben size bir balkonu göstereyim arkadaşlar. Nereden baksanız 60, 120, 180'e 60, 120, bap 120, 140, 160, 150, 150 sayın. 150'ye 180 arkadaşlar. Şunlar 60'a 120 fayanslar. O şekilde şey yapıyorum ben. Aşağıdaki salon arkadaşlar gayet de şık, güzel, büyük. PVC'leri kahverengi. Gerçekten de Adope'nin sağlam PVC'leri. Şu zaten mutfak gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Mükemmel güzel. Mutfağı da çok beğendim. Salon gerçekten de hani yeterli arkadaşlar. Şuraya sandalyeleri atıyorlar şimdiki gençler. Şuradaki sandalyeden burada yemeklerini yiyebiliyorlar. Şuraya da koltuklarını, kanepelerini atıp karşıya televizyonlarını kurup gerçekten de burada yaşayabilir. Şurada da bir banyo tuvaleti var. Burası tuvalet, şurası da banyosu arkadaşlar. Hemen çıkalım yukarıya. Şu dolaplar aslında bir şöyle bir bakayım. Tam bitirilmemişler. Yarın gelip tamamını bitirecekler. Miş. Şu ada da gerçekten de güzel olmuş. Neyse. Hemen bakalım. Metrekaresini biraz sonra abi size söyler. Değerli yoldaşlar. Şimdi yukarıda bir tane yatak odası var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki aşağıda da burada çamaşır makinesi koyabilirsiniz buraya. Çamaşırlarınızı şimdi balkona asabilirsiniz. Kurutma makinesini de buraya koyabilirsiniz. Yeri de hazırlanmış. Yukarıda da işte ilacıdır, şunudur, bunudur onları yapabilirsiniz, koyabilirsiniz.
Aynen. Bir de Yusuf Bey resmi prosedür tamamlandıktan sonra şurada bir banyo tuvaletimiz daha var.
Ha. Şurada mı?
Evet.
Ha, alçıpenden yapılmış. Çok güzel. Buraya banyo tuvalet açılabilir.
Şurada da ayrıca bir tane daha yerimiz var. Bir odamız daha var burada.
Yani oraya da bir... Öyle mi?
Tabii tabii, bir
Duydunuz arkadaşlar, burası şimdilik bir yatak odası. Hani metrekaresini size şöyle bir göz ucuyla gösterirsem 2,5'a ne gelir? 1, 2, 3, 4, 5. 2,5'a 5 metre bir odamız var arkadaşlar burada yukarıda. <clears throat>
Buradan da
Abi balkonun güzel bak. Buradaki balkon güzel.
tabii kesinlikle.
Bu balkonun hoşuma gitti. Güzelmiş.
Kesinlikle havası da çok güzel Yusuf Bey.
Şimdi arkadaşlar şurası Çınarlı Erkek Öğrenci Yurdu. Bunu Google'a yazdığınız zaman gösterir size. Şurada Üzüm Kafe var arkadaşlar hemen yan tarafında. Şu karşı tarafları Mazi Dağı dediğimiz Masa Dağı şurası. Ya abi konumun da güzelmiş ya.
Evet evet.
Vallahi güzelmiş burası.
Manzaram mükemmel. Dubleksin manzarası mükemmel.
Şuralar arkadaşlar Tokiler. Şunlar sarı binalar, büyük sarı binalar Tokiler. Manzaran gerçekten de güzelmiş. Bir de hani uzak zannediyordum ben burayı da değilmiş.
Yok yok.
Burası Sütçüler şu karşısı arkadaşlar. Burası da Hüsnü Karakaş.
Hüsnü Karakaş.
Tamam, tam da yerindeymiş abi ya.
Aynen.
Güzelmiş.
Kepez Devlet Hastanesi'ne 300 metre mesafedeyiz.
Ne görebiliyor muyuz?
Kepez Devlet Hastanesi hemen şurada.
Aa daha arkadaşlar.
Hemen şurada şu minarelerin öbür tarafındaki gözüken büyük bina Kepez Devlet Hastanesi.
Aha şurası.
Yani yürüme mesafesinde Kepez Devlet Hastanemiz var.
Aa güzelmiş vallahi.
Ve ayrıca bu dubleksin balkonu şu boğaz, yani yıllar geçse de asla kapanmayacak bir boğaz.
Şimdi arkadaşlar burası erkek öğrenci yurdu. Okul değil burası. Karıştırmayın. Burası ses gürültü olur demeyin. Hani ben hoşuma gitmeyen bir şeyi çekip de size önermem arkadaşlar. Buraların daha yapılacak işleri çok. Silikon işleri var buranın, sıva işleri var.
Evet.
Yağmurluk işleri var.
Evet, resmi işlemlerden sonra bu çatı yaklaşık bir 10 santim daha kaldırılacak. Kaldırıldıktan sonra çok daha fazla bir konfor alanı ve nefes alanı olacak.
Anladım abi. Aşağı inelim abi, şu 1+1'lerine bakalım. Burası toplamda kaç metre oluyor abi?
Üst dubleksimiz 110 metrekare.
110 metrekare.
Evet.
Yeni açılacak odalarla beraber mi?
Evet, 110 metrekare.
110 metre. Güzel. Yani şurada bir oda var arkadaşlar.
Aynen.
Şurada. Burada da bir banyo, tuvalet var.
Aynen.
Güzel.
Dubleksimiz 110 metrekare. 1+1'lerimiz de 55'er metrekare.
1+1'lerde. Benim şu salon hoşuma gitti be abi be.
Kesinlikle.
Şimdi gerçekten de güzelmiş salonu. Burası mükemmelmiş. Gerçekten de hoşmuş. Yani helal olsun. Renkleri de güzel seçmişsin be abi. Gerçekten de renkleri güzel seçmişsin.
Evet, evet. Çok sade renkler boğmuyor, daraltmıyor.
Güzel. Hemen şu yan tarafta da bir dubleks var arkadaşlar. Girmemiz gerekiyor mu?
Aynısı, aynısı, aynısı.
Aynısı. Hani oraya da girmemize gerek yok.
Aynısı.
Videoyu uzun uzun çekmeyelim. Aşağıdaki 1+1'lere girelim. Gel abi.
Geliyorum abi.
Kapatma, kapatma. Kapatma usta, kapatma. Gel, gel, gel. Kapatma abi. Gel. Geç abicim. Aç şöyle sağ taraftan bir şey.
Aynen.
Şimdi şu fikir gerçekten de mükemmel olmuş abi ya.
Değil mi abi?
Vallahi çok hoşuma gitti. Bu güzelmiş. Bir de bu toz tutmayan şeylerden yaptırmışsın ya, PVC kaplama.
Evet. Evet.
O daha da bir güzel olmuş. Helal olsun diyorum. Arkadaşlar 1+1. Birinci kat burası. Toplamda 3 kat burası. Yatak odası gerçekten genişmiş. Abi yatak odan genişmiş. Şu şeyi açamıyor muyuz? Elektriğin yok değil mi?
Bakalım abi, deneyelim.
Aha açılıyor.
Açılıyor.
Elektrikli panjur olması da mükemmel olmuş. Abi gerçekten de genişmiş burası.
Tabii 55 metrekare Yusuf Bey.
İyi. Tam 55 metrekare ha.
Yani birçok yerde 2+1 diye satılıyor yani bu metrekareler.
Doğru. Abi güzelmiş. Helal olsun. Hem de şöyle kocaman bir cam.
Evet.
Şuraya yatağını koy abi. Ya da yatak şuraya mı oluyor? Ha, hazırlamışsın zaten.
Tabii tabii. TV'sini vesairesini her şeyini de hazırladık.
Prizlerini falan da koymuşsun. 10 numara 5 yıldız. Gerçekten de güzel arkadaşlar. Yatak odası. Şöyle de bir salonuna bakalım. Karşısı televizyon.
Aynen.
Burası da mutfak. Abi mutfaklarını kim yaptı ya? Çok güzel yapmış.
Yine bir esnaf arkadaşımızdan destek aldık. Ortak fikir alışverişiyle bunu ortaya çıkardık. Yani tabii kesinlikle grup çalışması.
Bir grup çalışması mı yaptınız abi?
Çünkü en dar alanı en maksimum seviyede kullanmaya çalıştık.
<laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
Evet.
Mutfak gerçekten geniş.
Bakın şöyle sarı kablo çok önemli arkadaşlar. Şu sarı kablo çekilmediği için çok büyük bir rezidansta şu kablo çekilmediği için iskan alamadı ilgili site.
İnternet kablosu.
Çok pahalı bir site. Ve bunu Türk Telekom yetkililerine projeyi tekrar çektirmesi daire başına 45 bin liraya mal oldu.
Doğru.
Biz bu maliyetlerin tamamını bina kişi oturmaya başladığı zaman yaşayacak.
O fiber kablo arkadaşlar. İnternet fiber kablosu. Şimdi o zaruri oldu iskanda. Yeni yapılan inşaatlarda artık VDSL internet yok. Fiber internet altyapının olması gerekiyor ve TV kablolarının inşaatı yapan kişiler tarafından mecburiyetten çekilmesi gerekiyor. Hani bu konuda bayağı bir şey olmuş. Şurada da abi banyo tuvaleti. Bu 1+1'in gerçekten genişmiş abi.
Evet, evet.
Hoşuma gitti bak. Vallahi genişmiş.
Evet abi gerçekten.
Işığın yok mu orada?
Burada niye yanmadı onu anlamadım.
Daha takmamışlar.
Muhtemelen şununla alakalı olabilir.
Takmamışlar daha.
Takılmamış da olabilir abi.
Aa, önemli yok abi. Şöyle ben zaten görüyorum. Gel beri gel. Şimdi şurada banyon var. Burada tuvaletim var arkadaşlar. Şurada da lavabomuz var. Burası da gerçekten geniş. Ufak değil. Hemen şöyle girelim içine.
Abi 4 milimlik camları da döşemişsin ha. Tam perde cam.
Evet, evet. Evet.
Abi masraftan kaçmamışsın.
Kaçmadı.
Helal olsun. Yaptın mı işini? Bak şöyle PVC kaplama kapılar falan yapacaksın ki şişmeyecek sıcaktan soğuktan. Gerçekten de güzel olmuş. Abi iş yapanın hakkını vereceksin. Arkadaşlar 1+1 gerçekten hoşuma gitti. Bunu alıp da kiraya da verebilirsiniz. Bu kiralar 15 bin lira, 16 bin lira gibi kiraya verebilirsiniz burayı. İskan geçtikten sonra arkadaşlar yaklaşık olarak diyorum. Hani bir ay sonra falan kullanıma açık olur yani. Bir ay sonra burası kullanıma açık olur değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, bu da bir sonraki birinci kattaki 1+1 55 metrekare net olan arkadaşlar burası. Banyonun büyüklüğünü şöyle bir görün diye kapının önünden çekiyorum. Banyo gerçekten de büyük. Gerçekten de hani mükemmel arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel. Abi helal olsun.
Değil mi?
Bak her adama söylemem. Helal olsun.
Çok ideal değil mi abi?
Beni bilen bilir. Ben her adama demem yani. Helal olsun. Çok da güzel renk çizmişsin. Çok da güzel şey yapmışsın.
Evet.
Zaten mutfağına hayran kaldım.
Evet.
Gerçek söylüyorum. Şurası da yatak odası arkadaşlar. 1+1'in yatak odası. Bunlar çok büyük olmaz da yine de sizin için bir adımlayayım. 1, 2, 3,5'a arkadaşlar. 1, 2,5. 3,5'a 2,5. Yani şu karşıya dolaplarınızı, şuraya dolabınızı koyabilirsiniz. Şuraya bir televizyon asabilirsiniz. Yatağınızda şöyle koyduğunuz zaman komodin koymaya bile yer kalıyor değerli arkadaşlar. Şurayı iyi ki duvar yapmamışsın abi. Gerçekten şuraya perdesini asar adam isterse şurayasını açar, sigarasını içer, oturur sohbetini eder. Gerçekten de hani Adopen kullanman da gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi Adopen'in çift camlı sürgülüsü bu. Gerçekten de çok güzel abi. Mükemmel.
Hatta buraya da Fransız balkon diyebiliriz abi.
Ya Fransız balkon orası da şimdi oraya genelde şey yapılıyor.
Çiçeklendirme vesaire.
Ha. Bak ağzımdan aldın.
Aynen.
Şimdi oraya çiçeklendirme yapıyor. Kadınlar özellikle sabah uyandıklarında böyle bir açıyorlar çiçek kokusu falan. Bu Antalya'nın gece çiçekleri var ya, burcu burcu kokan. Onlardan saksıya asıyorlar abi.
Evet.
O daha bir güzel oluyor. Gerçekten de helal olsun diyorum. Adam yapmış abi. Bunlar da 12 milimlik arkadaşlar. Bunlar 8 milimlik değil. 12 milimlik tabanlar. Gerçekten de çok güzel bir dekor olmuş. Hani ufak tefek işleri de var. Şuraların falan dolumu var arkadaşlar. Salon gerçekten de harikulade olmuş. Gerçekten de güzel olmuş. Abi mutfağın hani şimdi bak Adam 2+1 mutfak yapıyor. Meyve kesecek yerin yok. Sebze kesecek yerin yok. Ocak koyacak yerin yok. Bak sen buraya çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, hani aygazı, her şeyi sığdırmışsın.
Evet.
Adam var sığdıramıyor. Bak tüpü koyacağın yeri bile düşünmüşsün ya. Helal olsun vallahi abi ya.
Aynen.
Tüp koyacağın yeri bile düşünmüş adam. Görüyor musunuz orada şu arkadaki delik tüp koyma yeri arkadaşlar.
Evet.
Oradan şeyi çekiyorsun şuraya.
Dolap alanı sadece burası değil, aynı zamanda burada da dolaplarımız mevcut.
Gördüm gördüm. Şimdi şu ışıkları yakayım da net net görünsün.
Aynen. Şöyle. Aynen.
Yani şurada bir insan yemeğini pişirebilir, yapabilir.
Aynen.
Şuradan bulaşıklarını yıkayıp şurada kurulayabilir.
Aynen. Hava da alabilir burada.
Hani şurada bir de kilerim bile var ya. <laughs> Ya abi vallahi billahi ya.
Aynen aynen.
Çok güzel iş yapmışsın abi. Helal olsun diyorum. Vallahi helal olsun.
Aynen.
Güzel. Yani buranın var ya projesini çizen adamı görürsen benden bir kilo baklava ona.
Eyvallah.
Yemin ediyorum bak projesini çizen adam 10 numara çizmiş. Helal olsun. 1+1'ler genelde Konyaaltı'nda böyle proje çizerler. 1+1'ler. Hani 1+1'ler 55 net metrekareden gerçekten de çığır açmışsın.
Evet.
Gerçekten söylüyorum. Şimdi arkadaşlar pazarlık konusu ona da bir değinelim. Bura arka taraftaki 1+1.
Evet.
Şöyle millete duyurmadan abi ya şöyle fiyatlar konusunu bir konuşalım seninle. Ne fiyat çekiyoruz buralara?
Şimdi biz zeminimize ilk girişteki zeminimizin büyütmesi de yapılacak. Ona 2.750.000 lira diyoruz Yusuf Bey.
Zemine.
Bu birinci katlara hem karşısı yola cephe hem de arka Kepez Devlet Hastanesi tarafına cephe olan 1+1'lerimize de 3.250.000 lira söylüyoruz.
Şimdi abi 3 milyon 250'yi oraya söyle de 50 bin lira burada indirim yap. Çünkü burası arka cephe. 3 milyon 200 bin lira gibi söyle burayı.
Ya aslında şöyle,
<laughs> Şimdi fiyatlarla karışmak istemem de, burnumu sokmak istemem de.
evet, yok onun detayını söyleyeyim. Aslında orası yola cephe ama kuzey cephesi orası. Aslında Antalyalılar güney cephesi, burayı ters cephe.
Ya güney cephesi burası. Ya bir pazarlığımız var mı onu söyle bana.
Ya şöyle pazarlık sünnettir arkadaşlar.
Var diyorsun.
Yani pazarlık sünnettir.
Şimdi arkadaşlar Hakan abi Sağlamlar Sigorta'nın sahibi.
Evet.
Şimdi eğer araç sigortanız, ev sigortanız, ne bileyim ben deprem sigortası falan istiyorsanız yine Hakan abiye ulaşın. Bu video hani ev alma videosu değil. Hani Hakan abi sizinle tanıştırma videosu olarak atledim bunu. Ben zaten kimseye şunu alın, bunu satın, şurada şunun, bunun reklamını yapmıyorum. Sadece birkaç izleyenim istediği için, Antalya'ya gelmeyi düşünen insanlar izlediği için onlara söylüyorum. Şimdi abi dublekse ne diyoruz?
Dubleksi nasip olursa 4.750 minimum rakam 5 milyon, 5 ila 4 milyon 750 bin arası bir rakam düşünüyoruz. Çünkü orada da işimiz de var. Yani 5 ila 4 milyon 750 bin lira arası bir satış maliyetimiz olacak orada.
Öyle mi?
Evet.
Yani arkadaşlar duyduğunuz 4750 ile 5 diyor. İki tane var kendisinin orada dubleksi. Artık hani pazarlığa ben de çağırırsanız Hakan abi biraz zarar eder de.
Evet.
<laughs> Değerli dostlar. Arkadaşlar benim etrafımda hani öyle işe yaramaz, kaba saba insanlar yok. Benim etrafımdaki insanların hepsi Hakan abi gibi değerli dostlar. Arkadaşlar işinde gücünde kişiler. Yani gerçekten de Hakan abi. Hakan abi şuralara da birer lamba koyacak mısın ya?
Tabii konulacak abi. Tabii tabii oraların hepsine o çıkardığımız kabloların olduğu yerlerin hepsine lamba yeri konulacak abi.
Spotlar değil mi? Spot koyacağım.
Evet, spot koyacağız.
Süper olur vallahi. Çok güzel olur. Eline sağlık abi. Şimdi zeminleri göstermeyelim.
Aynen.
Hani gelen olursa bu videoyla ilgilenen olursa YUSUF abi derse abi hani sen biliyorsun.
Aynen. Aynen.
Gerisi arkadaşlar almak isteyen, görmek isteyen her kimse videonun altında telefon numarası olacak.
Aynen.
Hakan abiye ulaşın. Hakan abi bir şekilde arkadaşlar sizi üzmez diyorum.
Zeminlerimiz de bu çekilen 1+1 birinci kattaki dairelerin %90 aynısı olacak.
Aynısı.
%90 aynısı olacak. Metraj olarak hiçbir farkı neredeyse yok. Öyle söyleyeyim.
Anladım.
Yukarılar 55 olduğu için aşağılarda 55 olacak.
Anladım. Zeminlere ne dedik abi fiyat olarak?
2750.
2750 buraya, 3250.
Aynen. 3250. Duplekslerde 5 milyon gözüyle bakalım çünkü orada bizim daha bir 1 milyon civarında bir harcamamız olacak.
Dubleksler
Yani bu videodan çok daha farklı bir dupleks görecekler.
öyle mi?
Evet.
Anladım abi, tamam. Gerçi eline düşünce yapıyorsun abi, helal olsun diyorum. Güzel arkadaşlar, ben beğendim. Değerli arkadaşlar videonun altında konumu, telefon numarası var. Ulaşın, sorun, soruşturun. Hani buraların sarı sayfalardan girin, ilanlarına bakın. İhtiyacınız da varsa kaçırmayın. 1+1'ler mükemmel. Dubleks'e bayıldım. Konum olarak arkadaşlar gerçekten de çok güzel, muhteşem bir konumda. Hani artık siz bilirsiniz, diyecek bir şeyim yok. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kanala abone olup hüpe yapmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.